Yeni bir günden herkese selamlar diliyorum. Sevgili arkadaşlar. Yine sorulan istek hisseler var. Vakit kaybetmeden bunlara bakalım tek tek. İlk önce İşfin'den başlayalım. Bu arada sorulan hisseler ISFIN, KOZAL, Konya, İzmit Piston, MEGAP, Silver ve TRILC hisseleri. İşfin'den başlayalım. Şimdi ISFIN, yani bu şu an sorulan hisseler genel olarak dönemsel hisseler. Yani çok fazla kısa vadede trade edilecek hisseler değil. ISFIN de onlardan bir tanesi. Şurada aylıkta güzel bir çevirme yapmış. ISFIN için şu bant, yani 3.60-3.90 kabaca çok önemli bir bant. Yani bu bandın üstünde haftalık kapanışlar yaparsa önü ciddi olarak açılır. Şöyle ki uzun vadede 8-10 lira arası hedef olur. Özellikle 3.90 üstünde aylık kapanışta hedef olur. Burayı takip etmek gerekiyor. Tabii şimdi trade eden kişiler var bazı. 2 günde bir, 3 günde bir veyahut da haftada bir alıp satan. Onlar bu mantıkla hareket etmemeli tabii ki. Yani haftalık veyahut da 3-5 günlük trade yapıyorsan %10, 12, 15 gibi hareketleri yakalarsın. Fakat uzun vade takip ettiğin zaman bu tür hisseleri biraz bekletir. Zaman zaman aldığın yerden geri de gelir ama uzun vadesi iyiyse ve mantıklı bir yerden aldıysan ciddi kar marjları bırakır. Yani burada 8-10 arasına neredeyse %150, %160 potansiyel var. Dolayısıyla 3.93 üstünde aylık kapanışta hisse ciddi bir ivme yakalayabilir. Onu söyleyeyim. Şu anda uzun vade almak isteyen 3.60-3.90 arasını önce bir görmesi lazım. Şu anda alıp işte bu bölgede özellikle 3.90'a yaklaştıkça verip tekrar izleyebilirsin kısa vadeciyse. Ama uzun vadesi de kötü durmuyor. Çünkü şurada gördüğüm kadarıyla haftalıkta haftalardır mal toplanmış. Yani Nisan ayından Kasım ayına kadar aylardır, hatta haftalardır değil aylardır mal toplanmış. Dolayısıyla mal toplama bölgelerine benziyor. ISFIN şu anda kötü durmuyor. 3.93 üstünde aylık kapanışlar yaparsa 8-10 arası uzun vade hedef olur. Hatta çok uzun vadede sürmez, onu söyleyeyim. Çünkü şuradaki hareketleri görüyorum. Yani 4-5 ayda hisse 2 liralardan 10 liralara yaklaşmış neredeyse. Dolayısıyla bu bölgenin üstündeki kapanışlarda hareket sertleşebilir yukarı doğru. O bölgeyi takip etmek gerekiyor.
Yani şunu da söyleyeyim İşfin'le ilgili. İşfin'de haftalık destek 2.91. 2.91'in altında, yani 2.91 stoplu uzun vadeciler tutabilir. 2.91'in altında 2.10'u test eder bu hisse. Maksimum. Ama eğer ki stop olmazsa, yani 2.91'in altında kapanışlar yapmazsa güzel alımlar var burada. Bilhassa 3.93 üstünde aylık kapanış yaparsa ciddi sert hareketler yapabilir. Kozal. Evet, uzun vadesi güzel olan hisselerden. Yani çok fazla gün içi bakılmaması gereken, hani trade edilebilir, şöyle edilebilir. Yani kar realizesi yaparak verilebilir. Şu bölgelerde olduğu gibi. İşte mesela şurada haftalıkta bir kırılım var. Yani burada verirsin. Şurası destek bölgesi mesela. Tekniği güzel çalışmış. Şurası destek bölgesi. Şurası tam altına sarkmış. 52, 40, 49'a kadar sarkmış. Şu tepelerden satıp bu şekilde hareketler yapılıp kar realizesi yapa yapa gidebilecek bir hisse. Fakat bu hisse de en sağlıklısı yatırımlık. Yani görüyorsunuz çok uzun vade bu. Şuradan yatay hareketten, yani 6 yıllık bir grafik. Ve bu hissenin orta uzun vade hedefi 154'ün üstü olacak, onu söyleyeyim. Orta uzun vade. Tabii bu aşamada kar satışları olacak. Kısa vadeye baktığım zaman şu anda 119 lira günlük destek. 119'un altında kapanışta, günlük kapanışta 104-107 arasını test eder. 104-107 arasından bir daha döner. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir alım fırsatı olur. Yani şurada eğer Kozal 119'u ihlal edip stop burası 119'un altında günlük kapanışını yaparsa 104-107 arasını test eder. Çünkü geçmişte de bu hisse yani silkeleye silkeleye gidiyor. Ki dediğim gibi hiçbir enstrüman dümdüz gitmez. Mutlaka düzeltmeler yapacaktır. Eğer burada 119 altında günlük kapanış yaparsa 104-107 arası çok iyi bir alım fırsatı olur. Oradan tekrar alım yapılabilir. Oradan tekrar yeni bir dalgayla benim tahminim bu sefer 140-150'leri test edecektir. O bölgeye gelirse izlemek gerekiyor. Konya. Evet, bu da dönemsel bir hisse. Yani uzun süre 2008'den 2020'ye kadar gelmiş gitmiş. Gerçi burada yine de yapmış bazı hareketler, yani %360'lık hareketler var. Yani 2-3 senede bir güzel Trendler yapıyor bu hisse. Bu tür hisseler böyle zaten. Ve en son işte 1700'lerden 1800'lerden düşüşte. Şimdi burada mal toplama süreci var. Benim tahminim haftaya bir düzeltme yapacak bu hisse. Öyle görünüyor. Fakat orta vadede 801'in altında aylık kapanış yapmadığı sürece, 801 altında aylık kapanış yapmadığı sürece bu hisse şöyle söyleyeyim. Şöyle net görelim. Evet. 1200, 1400 ve 1400 üstünde, pardon, 1200 ve 1400 hedefler, 1250 üstünde 2 haftalık kapanışta bu hissenin önü çok açılır. Yani şuradakine benzer bir rally burada yapabilir. 801 altında aylık kapanışlar yapmadığı sürece, neden aylık diyorum? Çünkü bu hisse dönemsel hisse, güzel yerden alacaksın. 3 ay 5 ay bekleyeceksin. 2-3 senede bir kalkan bir hisse. Yani dip hareketleri 5 ay, 6 ay, 7 ay, 1 sene sürebiliyor. İniş trendi de aynı şekilde. Mesela bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 ay, 5 ay boyunca inmiş hisse. Akabinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay boyunca da yatay. Yani ne oldu? 11 ay. Anlatabildim mi? Şimdi o bölgelerden toplayıp, yani yatay yaptığı, dinlendiği, konsolide olduğu bölgeler ki bu bölgelerin ne olduğunu grafiği çözerek anlayabilirsiniz. 801 altında aylık kapanış yapmadığı sürece bu hissenin orta uzun vade hedefi, orta uzun vade hedefine bakalım. İlk etapta 2300 2300-2500 bandı orta uzun vade hedefi. Fakat buradan dikine bir anda da kalkabilir. Şurada bir süre böyle yatay yıldırma hareketleri. Çünkü buralar gördüğüm kadarıyla dip bölgeleri. 801 altında aylık kapanış yapmadığı sürece bu bölgeler dip bölgeleri, toplama bölgeleri olduğu için küçük yatırımcı almaya başlarsa bir süre tatsız seyir, hani yatay işte bir silkeleme hareketleri falan filan, yıldırma hareketleri olur. Küçük yatırımcı çok fazla girerse. Ama 801'in üstünde kaldığı sürece 2300-2500 bandı bu hissede orta vade, orta uzun vade hedef. İzmit Piston. Yani bu şu an sorulan hisselerin neredeyse tamamına yakını dönemsel 2-3 senede bir çok güzel hareketler yapan hisseler. İzmit Piston 99-106 arası destek alıcılı bölge. 99'un altında 2 hafta kapanış yapmazsa stop olarak izlenebilir. 158-160 bandı hedef, ilk hedef. Yani şu anda dip gibi görünüyor. Kötü görünmüyor yani buradan düzeltmeler olabilir. Hani küçük yatırımcılar çok fazla girdiği zaman şurada bir efendim şu an kaç 118 küsür işte bir 106'ya indirir, bir daha kaldırır, işte bir sarkıtma yapar 99'a doğru, korkutur falan filan ama haftalıkta 2 hafta üst üste 99'un altında kapanış yapmadığı sürece 158 ilk hedef ama yapması da zor. Hatta yapsa bile 99'un altında şurada yine çok güçlü destekler var. Yani 88 civarında çok güçlü destek. Uzun vade düşünenler için söylüyorum. Yani sanki dip çalışması yapıyor ve dibe gelmiş gibi duruyor. Şu yatay hareketten de belli oluyor. Dolayısıyla bu hisse yükselmeden 158-160 bandına gelmeden düşmesini ben beklemiyorum. 99 haftalık stopla 158-160 bandını takipte tutabilirsiniz. 158 civarından bir düzeltme yiyip tekrar şöyle bir 130'lara falan oraya gelirse düzeltme atıp tekrar kalkabilir bu hisse. Tabi oralara gelirse eğer tekrar yorumlamak gerekiyor. Oradaki barlar, alım gücünü tekrar görmek gerekiyor. Megap sorulmuş. Bu da dönemsel uzun vadeli bir hisse. Yani şurada yatay hareketler <clears throat> ve zaman zaman sert yükselişler, fakat en son 2020'den sonra rallisini yapmış. Haftalık 4.84 net stop. Yani 4.84 altında 2 hafta kapanış 3'lere taşır. Bu hisseyi 3.10 3.40 arasına taşır. Yani 5.89 5 5.85-90 arası satıcılı güçlü bir bölge. Yani direnç bölgesi burası. Hatta şöyle yapalım. Hatta 5.70 5.80 de değil. 5.70 çok güçlü bir direnç. Çok güçlü bir direnç. Bunun üstünde en az 2 hafta kapatması lazım ki Biraz öne açılsın. Eğer onun üstünde 2 hafta kapanırsa, 5.71 üstünde 2 haftalık kapanış yaparsa 8 lira civarı hedef olabilir. 8 lira civarı hedef olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, 8 değil de 7.58 arası değil. 7.58 arası hedef olur. 7.58 bölgesi satıcılı bölge. Fakat dediğim gibi 5.70'e kadarki bölgede dirençli bölge. O da satıcılı bölge. Yani 5.70 üstündeki 2 haftalık kapanışta hedef orası olur. Şu an burada satıcı ve alıcı gücü bence birbirine yakın. Onu söyleyeyim. Şimdi şurada bir bobin bölgesi var. Yani 5.55 90 arasında tam ortası 5.71'den geçiyor. Az önce söylediğim. Alt tarafta da toplamaya çalışmış. Yani şu an biraz ham gibi duruyor. Tabii ki sığ hisse. Yani bir anda da vurabilir. Fakat yeni almayı düşünenler için yani 4.84'ten 4.84 stoplu şu an alabilirsiniz. Yani 4.84 stoplu. 2 hafta üst üste altında kapanırsa stop olup çıkmanız lazım. Bunda mantık nasıl işler onu söyleyeyim. Yani 4.84 stoplu 5, 5.15 civarından 5.20 civarından bir miktar alırsın. Full girmezsin. 5.70'in üstünde 2 hafta kapanış yaparsa ön açılmış olur. O zaman da biraz daha ekleme yaparsın. Hani kırdığı için. Ama 4.84'ün altında 2 hafta kapanış yaptıysa ben olsam full çıkardım. Çünkü 3 liralara gönderir bu. Dolayısıyla bu destek ve dirençleri takip etmek gerekiyor. Silver. Evet. Silver. Hisseler birbirine benziyor arkadaşlar genel olarak. Yani böyle bir demlenme, toplanma hareketleri var gibi. Silver'ın şu destek bölgesi çok güçlü bak. Çok güçlü bir destek. Yani 4.25 4.90 arası, 4.93 arası çok güçlü. Çok güçlü bir destek. Yani seri sert bir hisse olduğu için destekler ve dirençler arasındaki mesafe de artıyor. Mesela bir BIST 30 hissesinde destek direnç arasındaki mesafe orta vadede %15-20'yi geçmezken bu tür yan tahtalarda %30-40-50'ye varabiliyor. Çünkü hareketleri daha sert. Şimdi 4.26 4.93 çok sert bir destek bölgesi. Bunun altında kapanmasını ben beklemiyorum. Yani yukarı bir hamle yapması lazım bu hissenin. Şu anda günlükte de şurada bir 5.30 4.93 5.35 arası güçlü bir bölge. Bu 4.93 5.35 arasında birkaç gün kalırsa özellikle şurada 5.69 üstünde birkaç gün kapatırsa biraz daha rahatlar bu hisse. Megap gibi yorumlayacağım. Yani buralardan bir miktar alıp 4.93 stoplu. Stop dediğim şu altında haftalık kapanışlar. Ki bence burada 4.93'ün altında gelse bile tekrar alım gelir. Çünkü şu bölge 4.25 4.93 arası çok güçlü bir destek bölgesi. 4.26'nın altında 2 hafta kapatmadığı sürece bu hisse aşağı çökmez. Çökmez yani, anlatabildim mi? Buralardan alım saçma değil bence. Bu da biraz sığ bir hisse, yani çok hacimli bir hisse olmadığı için bir anda da gidebilir böyle. Pat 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 bir bakmışsın tavan tavan gitmiş. Fakat küçük yatırımcı çok fazla alırsa şuralarda bir süre hareketler yapıp ondan sonra da kalkabilir. Yani oradaki yatırımcının, küçük yatırımcının girişine çıkışına ve bilhassa bu hissenin patronunun tavrına bağlı. Fakat şu anda 4.26-4.93 bölgesi çok güçlü bir destek bölgesi. Bu bölgenin içine fiyat atsa bile tekrar yukarı atacaktır. Şu anda bu hissede ben bir sorun görmüyorum. Bu hisse de uzun vade düşünülmesi gereken bir hisse, onu söyleyeyim. Yani günlük alsat yapılacak bir hisse değil. Bu hisseyi alacaksan orta uzun vade bekleyeceksin. Bu hisse 4.26-4.93 bandının üstünde kalırsa eğer, yani o bandın üstünde kalırsa eğer, şöyle bakalım. 12-15 bölgesi tabi tekrar bakmak gerekir oraya geldikten sonra hedef olabilir. Bilhassa 10 liranın üstünde 2 haftalık kapanışta ciddi gidebilir bu hisse. Bu bölge destek 4.26 4.93. Yani bu bölgenin içine girdikçe de parça parça alınabilir veyahut da buralardan parça parça alınabilir. Fakat biraz sabretmeniz gerekir. Bu tür hisselerde silkelemeler, ani hareketler, sert hareketler, bakmışsın sabahleyin -5, akşam +1. Yani bu tür şeyleri göze alacaksın. TRILC. TRILC daha önce sorulmuştu. TRILC ile ilgili de şu bandı çizdiğimi hatırlıyorum. 7.90, 8.57 ve maksimum buraya düşebileceğini, onun daha altına düşemeyeceğini, çünkü aylık barların ufalmaya başladığını, alımların gelmeye başladığını söylemiştim ve tam üstünden sektirdi. 8.50'ye bile, 57'ye bile getirmediler. O banda getirmediler. Şimdi satış bölgesi şu bölge. Yani 11 Şöyle bakalım şöyle. Evet, 11.85 12.85 aralığı satış bölgesi. Yani daha doğrusu direnç bölgesi. Satış derken orada satış yapılması gerekir demiyorum. Direnç bölgesi. O bölgenin üstünde kalıcı olursa 12.85 üstünde özellikle 2 gün kapanış yaparsa bu hisse tutulmaya devam edilebilir. Özellikle şurada 14'e yani 12.85 kırılırsa 14.08 civarı gelebilir. Onun daha da üstüne atabilir 15'e doğru. 14.08 üstünde birkaç hafta kalabilirse bu hissede uzun vade olarak tamamen geri dönüş başladı diyebiliriz. Fakat şunu söyleyeyim. Yani bu bölgeler 7.90-8.50 arası alım bölgesiydi. Üstü daha doğrusu o bölgeler tekrar bu direnç bölgesine geldiğinde izlemek ve üstünde kaldığı zaman tekrar yorumlamak gerekir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.